Bak şimdi. Nuray Hanım, bana bir kahve yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Mehmet Ali Bey'in interneti yok dedim evinde. İnternet.
Hayır, arabaya. Hoş geldiniz, karşılanıyoruz. Burada da kitap okuyoruz. Şurada para sayma makinesi var bak.
Ayakkabıyla mı eve girdin? Ayakkabıyla mı eve girdin?
Evet aşkım, ayakkabıyla dolaşıyoruz. Köprüyü görüyor evimiz.
Bir nikahın yok ha.
Bir nikahım yok vallahi.
<laughs>
<laughs> Nikahım da burada zaten. İnşallah aşkım, inşallah. TikTok'ta dileniyorsun falan diyorlar adama. Adam can sıkıntısına giriyor. Aşk. Burada TikTok yapıyor.
Mehmet Ali Bey'le battaniyelerimiz aynı bak.
<laughs>
Ortak bir yanımız var.
Burası da Mehmet Ali Bey'in odası. Bizim yani odamız. Diyor ki ayakkabıyla mı giriyorsunuz? Evet, evet. O da diyor ki zenginler öyle diyor. Arabadan eve, evden arabaya diyor.
Ha.
Diyor ki Mali'de evi mi satıyorsun?
Evet.
Bu adama bakışları değişti hemen evi görünce.
Sen bence konforu seviyorsun Gülseren. Sen bu şaşalı hayatı seviyorsun bence.
Tabii canım, Mehmet değil.
Mehmet Ali Bey'in interneti de yok evinde. <laughs> Mehmet Ali Bey'in interneti yok dedim evinde. İnternet.
Hayır, arabaya. Hoş geldiniz, karşılanıyoruz. Böyle bir ayna karşılıyor.
Adam sen burada çanta almaktan evine eşya alamamış. Garibim.
Güzelmiş ama ya. Aşkım zenginler hatırlamıyor. Öyle mi?
Aşkım zenginler çok eşya kullanmıyor. Salonumuz 3 bölümde, salon 3 bölüme ayrılıyor burası.
Biz olsa halı kestiniz arkadaşlar, her tarafa yollu.
Bekle. Burada da kitap okuyoruz. Şurada para sayma makinesi var bak.
Ayakkabıyla mı eve girdin? Ayakkabıyla mı eve girdin?
Evet aşkım, ayakkabıyla dolaşıyoruz. Allah Allah.
Canım bunlar arabaya biniyorlar, arabadan.
Biliyorlar herhalde.
Hayır.
Aha.
<laughs> Bak gülme.
Evet. Vahşi ormanlığa karşı fantaziler.
Köprüyü görüyor evimiz.
Bir nikahın yok ha.
Bir nikahım yok vallahi.
<laughs>
<laughs> Nikahım da burada zaten.
Annem ne yani?
İnşallah aşkım, inşallah. Hani parası bitmiş diyenler var ya, TikTok'ta dileniyorsun falan diyorlar adama. Adam can sıkıntısına giriyor. Aşk, onun kazandığı TikTok'taki bir çalışanın maaşı belki. Birkaç çalışanın yani şeye göre.
Ne o yüzden aşağıya yapıştırıyor. <laughs> Dün destekçime
Aşkım parayı evi mi?
Parçalayıp.
Çağla bu odayı da sana ayırdık bak.
Bu Mehmet Ali.
Aşkım gel yaşa bunu. Gel bu odayı da sana ayırdık gel.
Valla bir şey söyleyeceğim. Mehmet Ali Bey'le battaniyelerimiz aynı bak.
Burada TikTok yapın. <laughs>
Ortak bir yanımız var. English o. Bu merdiven küçük merdiven mi?
Bu küçük merdiven. Burası da Mehmet Ali Bey'in odası. Bizim yani odamız.
Bakayım.
Burada giyinme odası var. Evi satıyorum. Burada Mehmet Ali Bey yaşam alanı burası.
Ay Mehmet Ali Bey ya. Vallahi sizin elinizden güzelliğinizden bahsediyorsunuz az önce.
<laughs> Diyor ki ayakkabıyla mı giriyorsunuz eve? Evet. O da diyor ki zenginler öyle diyor. Arabadan eve, evden arabaya diyor. <laughs> Hadi PK yaptım dün kız.
Ha.
Diyor ki Mali'de evi mi satıyorsun?
Evet.
Bak adama bakışları değişti hemen evi görünce. Sinsi.
Ben yaptım.
<laughs> Çalırsan çok olur.
5 tane Gülcan'a, 5 tane. Evet. Ne piş. Menüde ne var? Yağsız, tuzsuz, şekersiz.
Bak şimdi. Nuray Hanım bana bir kahve yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Ama Kadriye Hanım rencide ediyorsun bu kadar kişi içerisinde.
Nuray Hanım bir kahve yapar mısınız dedim. Çalışan adam nasıl kibar konuşabilirim?